Ben hiçbir siyasi partiye geçmiyorum.
Celalettin Yaylak, Milliyetçi Hareket Partisi camiasından ayrılmıştır. İhraç istemiyle ilgili çalışma yine de İl Disiplin Kurulu tarafından sonlandırılacak. Karara bağlanacak. Cuma günü ihraç talebi oldu. Pazartesi günü istifa evrağı geldi.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde merakla beklenen Yaylak sorusu netlik kazandı. Önce AK Parti İl Başkanı'ndan teklif almış, ardından partisinden istifa etmiş olan Yaylak'la ilgili son karar verildi. M H P'den ihraç edildi.
Celalettin Yaylak M H P İl Teşkilatı'ndan, üyeliğinden ihraç edilmiştir. Yani bu istifasının gelmesi bizim ihraç sürecimizi engellemez. Disiplin Kurulu gelen tutanağı sonuçlandırmak zorunda. İstifası da gelmiş olsa İl Disiplin Kurulu Başkanlığı İzmit e, Gebze ilçenin evrağına istinaden evrak sonuçlandırılacak ve ihraç istemiyle sonuçlandırılacaktır. Yani il yönetiminden, parti üyeliğinden Sayın Celalettin Yaylak ihraç edilmiştir.
İl Başkanı Aydın Ünlü açıklamasının devamında yeni soru işaretlerini de beraberinde getirdi. İl Başkanı bazı partilerin Selim Çakır'ın da ihracını istediğini ilk kez açıkladı. Açıklamalar birbirini kovaladı. Ünlü'nün gündeminde AK Parti Körfez İlçe Başkanı Engin Koyun'un ülkücü söylemleri de vardı.
Koyun'la ilgili bir açıklama yaptım. Ülkücülüğün yeri Milliyetçi Hareket Partisi dedim. Öyle her isteyen ben ülkücüyüm demek çok ağır bir kelimedir. Onu yaşamak lazımdır. Ben ülkücüyüm deyip de A K P'de olmak çok farklı bir tartışma konusudur. Ben ülkücüyüm diyenlerin yeri Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Ülkücülük öyle ben ülkücüyüm demekle olan bir olay değildir. Ülkücülük yaşamdır. Yaşam biçimidir. Düşüncedir. Ee, Engin Koyun'a baktığımızda, yaşam tarzına, siyasi görüşüne baktığımızda ülkücülükle dünyalar kadar fark var arasında.